Evet arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün slime'larla şekil yapacağız. Hemen şu turuncu slime'la bir başlayalım arkadaşlar. Şunlar şurada bir dursun. Şöyle birazcık bastıralım.
3, 2, 1.
Hop. Tamam. Merhaba anne.
Merhaba oğlum, slime mi yapıyorsun?
Evet.
Ben de yapabilir miyim?
Evet, burada da yeşil var.
Tamam, yeşil de ben alayım o zaman. Sen ne yapacaksın?
Sen yap. Ben pizza yapacağım.
Sen pizza yap.
Sen çiçek mi yapacaksın?
Ben de 14 Şubat Sevgililer Günü için kalp yapacağım.
İyi mi?
Şöyle.
<laughs> Tamam. Ben şöyle gülen suratla.
Aslında pembe veya kırmızıdan yapsam daha mı iyi olurdu acaba?
Yok, o slime'lardan yok anne.
Yok mu?
Hayır. Ama
Bak nasıl, güzel mi?
bak. Güzel mi?
Bir tane küçük kalp yaptım senin için. Bu da benim kalbim olsun.
Bak.
Seninki de güzel gülen surat. Gözlerini boyayalım mı?
Hayır.
<laughs> O zaman gözlerini patlatayım.
Hayır.
<laughs> Çok zevkli değil mi? Eren, kahve ister misin?
Hı. Evet, hadi kahve yapalım.
Kahve yap. Tamam, kahveyi sen yap o zaman.
Sen gülen surat.
Ben de yok, yıldızlardan yapayım. 3 tane yıldız.
3 tane.
Küçük yıldız sen ol, ortanca ben olayım, büyük de baban olsun.
Tamam.
Olur mu?
<laughs> Tamam, babam da burada önümde.
Bak şimdi. Çok güzel oldu. Çok zevkli.
Ben de <laughs> Durmak.
Bakın yapıştı. <laughs>
Tamam, benimki de oldu. Aa benimki.
Bak süper.
Aa benimki de yapıştı.
Bunların arkasından magnet yapıştırsak buzdolabı süsü olur mu ki bunlardan?
Ben bilmem. Babamı soralım.
Deneyelim mi?
Olmayabilir.
Olmayabilir.
Çünkü onlar akabilir.
Slime.
Slime ya.
Evet.
Sabit durmaz yani.
<laughs> Evet.
Yere düşer.
Tamam, bu burada dursun o zaman.
<laughs>
Aa babam da. <laughs> Allah.
Arkasına da yapabilirim.
Ay.
Bir de kahveden denemek istiyorum.
Dur, ben şunu şöyle bir yapıştırabilirsem. Çok güzel olacak.
Eren, yapışacaksın şimdi sehpaya. Çıkamıyor. <laughs>
Kim çıkamıyor?
Sen.
Hop.
Bak.
Çok güzel olmuş. Ben yıldız yapayım.
Oldu mu?
Bu babam, bu sen, bu da benim anne.
Evet oğlum, çok güzel oldu. Aferin.
Bak, şu yıldızı çıkartsam mı acaba? Babamı.
O yıldızı çıkar bakalım. Patlat.
Yap. Babam yok oldu.
Arkadaşlar bugün yeşil ve turuncu slime'dan bir şeyler yaptık. Eğer farklı renklerden denememizi isterseniz onları yorumlarda belirtebilirsiniz.
Bunlar bakkalda.
Mesela sarı, mavi, kırmızı, mor.
Evet. Bunlar bakkallarda satılıyor.
Hangisinden isterseniz yazın. Biz de onunla ilgili size slime videosu çekelim.
Bak anne, şimdi ben ne yapacağım?
Kesecek misin?
Evet.
Kes bakalım. Sen yap, ben de keseyim sonra.
Aa, çok eğlenceli. Vallahi kolayca kesiliyor. Hop. <laughs> Gitti senin kahven.
Gitti mi?
Vallahi.
Yanına da kalpli çikolata yaptım. Aa, kahve nerede?
Evet, <laughs> onu çırpta yedim.
<laughs> Yedin mi?
Evet.
Güzel mi?
Evet. Bir de şey yapayım. Dur bir dakika.
Eren, bir fikrim var.
Ne? Ne oldu? Bak ben şimdi ne yapacağım?
Şimdi biz başka slime'lar almaya gidelim.
Hı.
Olur mu?
Olur.
Hadi bakalım. Arkadaşlarına hoşça kal demeyi unutma.
Hoşça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Yorumlarda yazın hangi renk slime istiyorsanız biz de size onlarla ilgili video çekelim, olur mu?
Evet.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.